Alo, alo. İlk geceye alışmana yardım etmek için bir mesaj kaydetmek istedim. Aslında ben de o ofiste senden önce çalışmıştım. Hatta şu an son haftamı tamamlıyorum. Biliyorum biraz rahatsız edici ama endişe edecek hiçbir şey olmadığını söylemek için buradayım. İyi olacaksın. O yüzden sadece ilk haftanı tamamlamana bakalım. Tamam mı? Aa, bir bakalım. Öncelikle okumam gereken bir başlangıç karşılaması var. Bu yasal bir şey. Freddy'nin pizzacısına hoş geldin. Çocuklar ve çocuksu yetişkinlerin fantazi ve eğlencelerinin hayat bulduğu yere. Fazbear şirketi eşyalara ve kişilere gelen zararlardan sorumlu değildir. Bir zarar veya ölüm meydana geldiği anlaşılırsa kayıp şahıs raporu 90 gün içinde hazırlanır ya da eşya veya tesis temizlenir, kilimler değiştirilir. Bla bla bla, biliyorum iç açıcı değil ama gerçekten endişelenmeye gerek yok. Animatronikler geceleri biraz hareketlidir ama onları suçluyor muyum? Hayır. <laughs> Ben de 20 yıldır her gün o aptal şarkıları söylemeye zorlanıp duş almamış olsaydım ben de sinirli olurdum. O yüzden şunu unutma. Bu karakterlerin çocukların kalbinde özel bir yeri var. O yüzden onlara biraz saygı göster. Tamam mı? Tamam. Ve aklında olsun, onlar etrafta dolanabilir. Geceleri serbest gezme modları var. Motorları çok uzun süre kapalı kalırsa kilitleniyor. Eskiden gündüz de serbestçe gezebiliyorlardı. Ta ki 87 ısırığına kadar. Evet, bir insanın önlem olmadan yaşayabilmesi harika, değil mi? Gardiyan olarak gerçekten güvenliğini tehdit eden tek şey bu karakterler. O saatlerde seni görürlerse seni insan olarak algılamazlar. Seni kostümünü giymeyen bir iç iskelet olarak algılarlar. Bu kurallara aykırı olduğu için seni muhtemelen zorla Freddy kostümüne sokmaya çalışırlar. Aslında bu o kadar kötü olmayabilirdi. Eğer çapraz kirişler, kablolar ve diğer animatronik parçalarıyla çoktan doldurulmuş olmasaydı. Özellikle yüz bölgesinde. Yani tahmin edebileceğin gibi kafanın zorla bunlardan birine bastırılması rahatsız edebilir ve öldürebilir. Gün ışığını tekrar görebilecek tek parçaların gözlerin ve dişlerin olur çünkü maske dışına fışkırırlar. <laughs> Evet, işe alındığında sana bunları söylemezler. Ama hey, ilk gün çocuk oyuncağı olmalı. Seninle yarın konuşurum. Kameraları kontrol et ve kapıları yalnızca harbiden gerekirse kapatmayı unutma. Güç tasarrufu için. Peki, iyi geceler.